Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Brawl Stars videosu çekeceğiz yine her zamanki gibi. Acaba şimdi hangi karakterle oynasam? Arkadaşlar Nita'yı 1003 yaptım bu arada. Ben şimdi neyle oynasam? Arkadaşlar ben bu sefer Dynamike oynayacağım. Ne oynayalım? Şunları açalım. Bunu oynayalım. Şimdi başladık savaş topuna. Yani arkadaşlar başlamadan önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. ID'nizi yorumlara yazın. VS yaparız. Oynarız yani. Kupa kasarız. Şimdi Lola bir ölmedin ya. Tamam, öldürdüm Lola'yı. Kırdım duvarları. Ya şekilli çıkayım atayım atayım derken atamadı ya. Bak şeyim de boşa gitti. Çıldıracağım ya. Arkadaşlar bundan sonra PES gelecek, haberiniz olsun, PES videosu. Ya canı bir. Tamam. Pasımı verdim. Kaç? Verdim. Çok iyi, tamam. Arkadaşlar bunlar galiba bot çıktı ya. Aha, adam öldürdü lan. Tamam, çok iyi. O gol atmadan gelme. Kick. Atamadı ya. Aldık. Çok iyi. Tamam. Arkadaşlar şimdi bir de yine Dynamike'de oynayacağım. Yine savaş topu oynayalım. Sonra arkadaşlar PES videosu gelecek. Ondan sonra FIFA gelecek. Haberiniz olsun. Yani. Yine Grom geldi karşıya ya. Tamam.
Tamam, aldım. Attık. Çok iyi. Arkadaşlar, bu video çok kısa sürebilir. Yani. Tamam, çok iyi. Çok iyisin Frank. Hiçbir şey yapamaz o. Tamam. Kırdım duvarları, attın golü. Helalsin. Çok kısa sürdü arkadaşlar bu video ya. Neyse. En azından iki maçta da kazandık. İyi. Bugünlük bu kadar değil. Çünkü PES ile FIFA videosu da gelecek. İşte bitti video. Çok kısa sürdü. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Bu video bu kadardı.